Peynirimizin Kıbrıs menşeli olmasına dikkat ediyoruz. Birer santim eninde çubuklar halinde kesiyoruz. Ilık suda yaklaşık iki saat kadar bekletiyoruz. Sonra süzüyoruz ve kurumasını bekliyoruz. Tavamıza hiç yağ koymadan peynirlerimizi kendi yağında çok kısık ateşte çevirerek kızartmaya başlıyoruz. Sürekli çeviriyoruz ve her tarafının eşit derecede kızarmasını sağlıyoruz. Çok yakmadan istediğimiz kıvama gelince peynirimizi servise hazır hale getiriyoruz. Dilerseniz üzerine çörek otu da dökerek servis edebilirsiniz. Afiyet olsun.